Herkese merhaba. Bugün Britanya Tarihi kitabımızda 3. bölüm olan 1066-1290 yılları arasını kapsayan erken Orta Çağ konusunu izleyeceğiz. İngiltere'de yeni yapılan bir araştırmaya göre soyadı Mandeville, Percy, Darcy gibi Fransız kökenli olanların daha varlıklı oldukları görülmüş. Smith gibi Blacksmith'ten yani demirciden gelen ya da Baker gibi fırıncıdan gelenlerin daha orta sınıfa mensup oldukları görülmüş. Peki bu neden böyle oldu? Cevabımız 1066 yılında yatıyor. Fransa'nın Normandiya bölgesinin Dükü William, topladığı ordusuyla Manş Denizi'ni aşarak İngiltere topraklarına ayak basar. Bir süredir siyasi çalkantılar içinde olan İngiltere'de nihayet Kral Harold iktidarını sağlamıştır ve bu işgalci orduyu Hastings'te karşılar. Kral Harold savaş meydanında ölür ve İngiliz tarihinde Anglo Sakson kralların dönemi sona ermiştir. Anglo Sakson kralları için inşa edilen Westminster Abbey Kilisesi'nde ilk taç giyme töreni 1066 Noel'inde yeni adıyla Fatih William için yapılır. O gün tam bir kargaşa hakimdir. Dışarıda Fransızca ve İngilizce bağırışlar, yeni kralı kabul etmeyen halkın taşkınlıkları ve kilisenin civarında yangın çıkartmaları ve o gün orada bulunan bir papazın sonradan yazdıklarına göre Kral William o sırada korkudan titremekteydi. Bu işgal ettikleri topraklarda belli ki istenmiyorlardı. Bu yüzden de otoritesini sağlamlaştırmak için 20 sene içerisinde bütün Anglo Sakson kökenli soyluları ve toprak sahiplerini öldürür, topraklarına el koyar, 4000 toprak sahibi tüm topraklarını kaybetmiş ve sadece 200 Fransız kökenli baron bunlara sahip olmuştur. Kilisede dahil Fransız kökenliler önemli pozisyonlara getirilmiştir. Bugün dahil aristokrat sınıfının çoğunluğunun bu Fransız kökenlilerden geldiğini biliyoruz. 1066'daki savaştan 5 sene sonra William, İngiltere üzerine otoritesini sağlamlaştırmıştı. Hem İngiltere hem de Normandiya'nın sahibi olarak esas problemler Normandiya'dan geliyordu. Çünkü siyasal olarak Normandiya Fransız krallığının bir parçasıydı ve Normandiya bir dükalıktı. Aksine çok fazla güçlenmişti ve rakipleri entrikalara başlamıştı. Başarılı bir şekilde otoritesini korumayı başardı. Komşu bir Fransız bölgesinden gelen saldırıyı püskürttüğü ve karşı saldırıya geçtiği bir savaşta yaralandı. 1087 senesinde almış olduğu bu yaradan dolayı öldü. Son zamanlarında çok kilo almıştı. Normandiya, St. Stephen Kilisesi'ndeki cenaze töreni sırasında taştan yapılma katafalta konulmaya çalışıldı. Bir türlü sığmıyordu. Bastırdılar ve ceset patladı. Bütün organlar, sıvılar etrafa saçıldı, kiliseyi korkunç bir koku kapladı. Hayatı olağanüstü şanslarla geçmiş bir kral için trajik bir sondu. Kralın ölümüyle Normandiya toprakları büyük oğlu Robert'a, İngiltere toprakları küçük oğlu 2. William'a verildi. Babası ölmeden önce Robert isyan etmişti ve bir dizi entrikaların parçası olmuştu. Bu yüzden de tüm ülke ona kalmamıştı ve sadece Normandiya'ya verilmişti. Ve İngiltere'deki önemli devlet adamları ve kilise kral olarak William'ı istemişlerdi. Gene de iki taraf da diğerinin üzerine egemenlik kurmanın yollarını arıyordu. Robert, Papa II. Urban'ın Haçlı Seferleri çağrısına cevap vererek Normandiya topraklarını borç para karşılığı William'ı bırakarak sefere çıktı.
Bu dönemde William Normandiya üzerinde kontrol sağlasa da tam anlamıyla egemenliğini pekiştiremedi. Haçlı seferlerinden başarıyla geri dönen Robert Normandiya'da tekrar ipleri eline aldı. İkinci William İngiltere'de bir av partisi sırasında büyük ihtimalle küçük kardeşi Henry tarafından ayarlanan bir komplo ile kaza sonucu öldü. Henry çok hızlı bir şekilde taç giyme töreniyle 1100 senesinde 1. Henry olarak tahta çıktı. 1. Henry gözünü Normandiya'ya dikmişti. Oradaki önemli mevkideki adamlara rüşvet vermeye ve komplo kurmaya başladı. 6 sene sonra Normandiya'ya saldırdı ve yapılan savaşta Robert'ı esir aldı ve Robert hayatının sonuna kadar hapiste kalacaktı. Böylelikle İngiltere ve Normandiya tek bir kralın egemenliğinde tekrar birleşmişti. Ancak Henry'nin veliahtı William'ın zamansız ölümü üzerine tek veliahtı Matilda isimli bir prensesti. Ancak Robert'ın oğlu William Clito, Normandiya'nın Flanders bölgesinde kont olarak kabul edilmişti. İngiltere üzerine potansiyel olarak hak sahibiydi. Bunun üzerine Henry, Normandiya'ya komşu Anjou bölgesinin kontunun oğlu Geofrey Plantagenet ile kızı Matilda'yı evlendirdi. 1. Henry'nin ölümü üzerine yeğeni Stephen kısa sürede İngiltere'ye gelerek 1135'te taç giydi. Ancak veliaht olarak Matilda tayin edildiği için kısa sürede iç savaş patlak verdi. 1153'e kadar sürecek anarşi denilen dönemde taraflar iktidar için savaştı. Stephen 1144 yılında Normandiya üzerindeki kontrolünü kaybetti ve Matilda'nın kocası Geofrey Plantagenet Normandiya'nın dükalığını ele geçirdi. 1150 senesinde dükalığı oğlu Henry'e verdi. 1153 yılına kadar süren anarşi nihayet Westminster Antlaşması'yla sona erdi. Stephen ölümünden sonra veliaht olarak Matilda ve Geoffrey'in oğlu aynı zamanda Normandiya dükü olan Henry'nin başa geçeceğini kabul etti. Stephen artık yorgun bir adamdı ve sonraki sene öldü. 1154 senesinde 2. Henry, Plantagenet ailesinin diğer adıyla Andevin Hanedanı'nın İngiltere yönetecek ilk kralı oldu. İkinci Henry hem Fransa'da önemli bölgeleri kontrol ediyor olması hem de İngiltere'nin hakimi olarak Avrupa'nın en güçlü krallarından biriydi. İskoçya ve Galler krallıklarıyla sınırları belirlemişti. Kral Fransa'daki topraklarının sorunlarıyla da yakından ilgileniyordu ve egemenliğini sağlamlaştırmıştı. O kadar başarısına rağmen 2. Henry tarihe İngiltere Başpiskoposunu öldüren adam olarak geçecekti. Canterbury Piskoposu Becket gereğinden fazla güçlenmişti ve siyasette söz sahibi olmaya çalışıyordu. Aralarındaki çekişmeden dolayı Becket bir süre ülkeyi terk etmişti. O sıralarda 2. Henry Fransa'da Britanya bölgesini ele geçirmiş ve kendisinden sonra oğlu Henry'nin başa geçeceğini ilan ettiği bir tören düzenlemişti. 1170'te Becket İngiltere'ye geri döndü ve kendisinden fikir alınmadığını ve bu törene katılanların cezalandıracağını dile getirmeye başladı. Kral Henry'nin "Beni bu papazdan kurtaracak bir adam yok mudur?" diye bağırdığı söylenir. Bundan etkilenen 4 tane şövalye hemen Canterbury Kilisesi'ne giderler ve Becket'ı kilisede öldürürler. Becket'in ölümü Hristiyan dünyasını şoke eder. Baskıcı bir devlete karşı din kurumunun savunucusu olarak aziz ilan edilir. Gene de aslında herkes bu adamdan kurtulduğu için mutludur ve Kral 2. Henry gücünün zirvesindedir. 2. Henry ölümünden sonra İngiltere ve Normandiya topraklarının Prens Henry'e, Aquitania bölgesinin Richard'a, Britanya bölgesinin Geoffrey'e verilmesini kararlaştırır. Küçük oğlu John için bir şey verememiştir ama daha sonra İrlanda'nın fethiyle buranın John'a bırakılmasını ister. Gene de çocukları bırakılan mirastan hoşnut değildir ve babalarına isyan ederler.
Bu mücadeleyle geçen yıllarda Veliaht Henry ve Geofrey hastalıktan ölürler. Geriye sadece Richard ve John kalmıştır. Kral 2. Henry, John'un veliaht olmasını ister. Bu sefer Richard Fransa Kralı Philip'in yardımıyla isyan eder. En sonunda Richard'ın veliaht olacağını kabul eder ve artık oğullarıyla mücadeleyle geçen yıllar sonucunda Harry hastalanmıştır ve ölür. John, İrlanda'nın lordu olarak kalmıştır ama geri kalan tüm topraklar Kral 1. Richard'ındır. Sadece Britanya bölgesi Geoffrey'in 2 yaşındaki oğlu Arthur'a kalmıştır. Richard daha çok Fransa topraklarının yönetimine ilgilenecek ve Fransa'da kalacaktır. Ayrıca Haçlı seferlerine de katılacaktır. Kudüs Krallığı'nın Selahaddin tarafından ele geçirilmesi üzerine Fransa Kralı Philippus Augustus ile birlikte 1190 senesinde denize açılırlar. Üçüncü Haçlı Seferleri denen bu savaşta Richard Kudüs'ü geri alamasa da çok iyi savaştığı için Aslan Yürekli Richard olarak anılacaktır. Selahaddin ile yapılan anlaşmaya göre diğer Orta Doğu'daki Haçlı krallıklarının emniyetini sağlamıştır. Seferlerden geri dönerken Avusturya'da tutsak alınır. Fidye ödeyerek kurtulur ve İngiltere'ye geri döner. Orada düzeni sağladıktan sonra Fransa'ya gelir. Onun yokluğunda Fransız kralı Philip Augustus onun topraklarını almaya çalışmış, gerçi başarısız olmuştur ama başka komşu bir dükalık bir kısım topraklarını ele geçirmiştir. Fransa'ya gelen Richard kısa sürede bu toprakları geri alır ve düzeni sağlar. Richard kurmuş olduğu başarılı bürokrasiyle sistemin kendisi yokken bile başarıyla işlemesini sağlamıştır. Aynı zamanda Haçlı seferlerine katılarak kilise ile ilişkileri düzeltmiştir. Fransa'da rakip komşu dükalıklarla mücadelesi sırasında yaralanarak hastalanmıştır. 1199 yılında ölür. Richard'ın varisi yoktur ve ölümüyle Angevin İmparatorluğu'nun her bölgesi kendisine başka bir yönetici seçer. İngiltere ve Normandiya, kardeşi John'un, Britanya 2 yaşında olan ama şimdi 12 yaşına gelmiş yeğeni Arthur'un, Aquitania John'un annesi Eleanor'un olmuştur. 1200'de John Arthur'u kovarak orayı da hakimiyetine alır ama bu mücadele sırasında Fransa kralına bazı toprakları vermek zorunda kalmıştır. John hem Fransa kralı ile hem de kilise ile problem yaşıyor ve ekonomik sıkıntılar baş göstermişti. Canterbury Piskoposu'nun seçilmesine karışması üzerine Papa tarafından aforoz edilir. John, Papa'ya bağlılık yemin ederek ilişkileri düzeltmek zorunda kalacaktır. Fransa kralına karşı Bouvines Savaşı'nı kaybetmesi Fransa'daki gücünün azalması anlamına geliyordu ve Normandiya'da Fransa kralının egemenliği başlayacaktı. İngiltere'de de isyan başlamıştı. Normalde hanedandan bir prens ile birlikte isyan başlatılır, istenilenler yerine getirilir veya hükümdar değişirdi. John'un bir rakibi yoktu ve kendi çocukları da daha bebekti. Bu yüzden isyancılar reform programı adı altına ayaklandılar. İsyancılar 1215'te Londra'yı ele geçirdiler ve John'a bir dizi taleplerinin olduğu bir anlaşma imzalattılar. Bu belge tarihe Magna Carta olarak geçecekti. Sonraki sene John'un ölmesi üzerine bürokrasi John'un 9 yaşındaki oğlu Henry'yi 3. Henry olarak kral olarak seçtiler. Magna Carta belgesine bir dizi eklemeler yapıldı. Esasen isyanı durdurmak için imzalanmış bir belge olması ve demokrasiyle ilgili çok ilgisi olmasa da İngiltere'nin meşruti demokrasiye geçişi bakımından önemli bir belge sayılmaktadır. Kralın lordlara bir dizi haklar vererek hakimiyetinden ödün vermesi olarak sayılır ve bu da daha sonraki yüzyıllarda meşrutiyet sistemine geçişin ilk adımı olarak görülmektedir.
Fransa'ya bir dizi sefer yapsa da başarılı olamaz ve en sonunda 1259 Paris Antlaşması ile Normandiya ve çevre bölgelerde egemenliğinin sona erdiğini resmen kabul eder. Sadece Bordeaux bölgesi şarap üretiminin olduğu bölgede kontrolü kalacaktır. Artık Plantagenet ailesi için önemli hakimiyet bölgesi olarak İngiltere kalmıştır. Lordlar bir daha ayaklanırlar, Oxford ve Westminster anlaşmalarını imzalatmak isterler ama kral savaşır ve sadece birkaç maddesi uygulanır ve kral egemenlik hakkını korumayı başarmıştır. 1272'de 3. Henry ölür ve oğlu 1. Edward 8. Haçlı Seferinden dönerken kral olduğunu öğrenir. Bordeaux'u içeren Gascony bölgesi ve İngiltere arasında güzel ticari ilişkiler vardır. Ancak Edward'dan sonra son Fransız bölgesi olan Bordeaux-Gascony bölgesi kaybedilecektir. Ancak Plantagenet ailesi daha 200 sene İngiltere'yi yönetecektir. 1. Edward, Galler bölgesinin yerel krallarına savaş açar ve onları yenerek Galler'i ele geçirir. İskoçya'yı da kendisine bağlamak istemektedir. İskoç kralının ölümü üzerine kendi oğluyla İskoç prensesi için bir evlilik ayarlanır. Ama prensesin zamansız ölümüyle bu gerçekleşmez. Yeni İskoç kralı olarak John Balliol'un seçilmesine yardım eder. Ancak İskoçya siyasetine karışıyor olması İskoçlar tarafından hoşnutsuzlukla karşılanacak ve belli aralıklarla devam edecek 200 sene sürecek büyük bir savaşı başlatacaktır. 4 sene sonra İskoç soyluları İngiliz kukla kralını devirirler ve Robert Bruce kral olur. Bunun üzerine İngiliz kuvvetleri İskoçya'ya saldırır. Cesur Yürek filminden bildiğiniz William Wallace kralın en yakın adamlarından biridir ve başarılı savaşlar verilir. İlk İskoç Bağımsızlık Savaşı olarak isimlendirilmiştir. William Wallace İngilizler tarafından yakalanıp idam edilir. 32 sene süren bu ilk savaş sonunda 1328'de yapılan anlaşmayla İskoçya'nın bağımsızlığı tanınır. Bugünkü bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam ederek 1290 senesinden 1485 senesine kadar yaşanan siyasi gelişmeleri ve İngiltere'yi 300 sene yönetmiş Plantagenet Hanedanı'nın sona erişini konuşacağız. Bizi takip etmeye devam edin.